Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle para hilesi nasıl yapacağız? Bu yanı, şu yanı bastık, telefon çıktı. Evet arkadaşlar, internet diyelim. Money Savage.
Ha?
Bu yana, şu yana arkadaşlar basacağım.
Ne yapıyorsun, çekiyorsun be, ne çek?
Evet. Tabii sonra basacağınız en yüksek topu kırmızı var ya, bunlar en yüksek. Gördüm arkadaşlar 15. Aha. Onun üstüne sonra buy diyoruz ve bu yana ne kadar arttığını buy confirm continue, sonra bu yana basacağınız sell al sell.
Hı?
Evet, bu yana bakın şimdi artıyor. Gördünüz mü? Bakın. Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gösterme, gösterme. Gösterdim sonra.
Arkadaşlar güle güle.